Sevgili gençler, yeniden merhabalar. Adım yirmi sekizin alan yeterlilik testlerini çözmeye başlıyoruz. Birinci sorudayız. A T P molekülü ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Yapısında adenin bazı, riboz şekeri, fosfat grubu bulunur. Doğru. Parçalanması ile kopan bazı bağlardan yüksek oranda enerji açığa çıkar ki yüksek enerjili fosfat bağları fosfatlar arasında, bu da doğru. Tüm canlılarda sentezinde görev alan ortak enzimler vardır. Glikoliz evresi substrat düzeyinde düşündüğümüz zaman bu bilgilerin üçü de doğrudur. Cevabımız Edirne. İkinci sorudayız. Ee, yapı, yukarıda A T P'nin üretilmesi ve tüketilmesi sırasında gerçekleşen olaylar şematik olarak gösterilmiştir. Endergonik ve egzergonik reaksiyonlar. Enerjinin sentezlendiği bir ve enerjinin harcandığı iki olaylarla ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi A şıkkından başlayalım. Bir, oksijensiz solunum, enerjinin açığa çıkması ve aktif taşımada kullanılır mı? Bu ikisi de doğru. Oksijensiz solunumla ürettiğini biyosentez tepkimelerinde kullanırsın. Doğru. Oksijenli solunumla çıkan, e, açığa çıkan enerjiyi difüzyonda kullanmazsın. Çünkü difüzyonda A T P'ye gerek yok. O yüzden cevabımız Ceyhan. Oksijenli solunumla sinirsel iletimde enerjiyi kullanırsın. Yine oksijenli solunumla kas kasılması gerçekleşebilir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Üçüncü sorudayız. A T P molekülüyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Tüm canlılarda oksidatif fosforilasyonla sentezlenir. Bütün canlılarda oksidatif değil, oksijensiz solunum yapan ya da fotofosforilasyon yapan canlılarda mevcut. Tüm canlılar ifadesi yanlış olacaktır Adana. İhtiyaç halinde egzergonik tepkimelerde üretilir. Doğrudur. Sadece hücre içinde üretilir ve tüketilir. Evet. Biyosentez, aktif taşıma gibi olaylar yapısındaki bağlarda bulunan enerji harcanır. Doğru. A T P, A D P artı fosfat artı enerji reaksiyonu endergonik tepkimeler sırasında gerçekleşir. Endo, açığa çıkan demek. Dolayısıyla bu bilgi de doğru. Fosfatlar arasındaki çıkan enerjiyi reaksiyonlarda kullanılacaktır. Cevap Adana. Dördüncü sorudayız. Canlı hücrelerde gerçekleşen olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi için enerji gereklidir? Şimdi A D P'den A T P oluşumu sırasında gençler enerjiye ihtiyaç var. A T P'den suyla hidroliz edilme için burada enerjiye ihtiyaç var mı? Yok. Peki A M P'den tekrar A D P'ye fosfatı bağlamak için yine enerjiye ihtiyaç olacak. O yüzden cevabım bir ve üçtür. beşteyiz. Canlılar yaşamak için gereken enerjiyi besinlerden karşılar. Besinleri oluşturan organik moleküller bir dizi kimyasal tepkime ile yıkılarak enerji açığa çıkarılır. Hücrede gerçekleşen kimyasal tepkimelerin hepsine birden metabolizma denir.
Metabolizma, anabolizma ve katabolizma faaliyetlerinden oluşur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insan hücrelerinde gerçekleşen bir metabolizma olayı değildir? Şimdi A T P'nin harcanması bir e, metabolizma olayı mıdır? Metabolizma olayıdır gençler. Hücre zarı yapısına katılan glikoproteinlerin sentezi metabolik bir faaliyettir. Oksijenin difüzyonla hücre içine girmesi. Burada bir yapım yıkım faaliyeti yoktur. Taşıma vardır ve pasif taşıma olduğu için bu da metabolik olay değildir. Protein sentezi ve glikojen sentezi yine metabolizma olayıdır. Cevabımız Ceyhan. Altıncı sorudayız. Çeşitli canlılarda gerçekleşen olaylardan hangileri egzergonik? Protein sentezi sırasında gerçekleşen olay egzergonik midir gençler? Protein sentezinde enerji alan pozisyondadır, endergonik. Aktif taşıma yine aynı şekilde enerji alandır ama oksijenli solunumla açığa çıkan A T P egzergonik bir reaksiyon. Cevabımız Bursa. Yedinci sorudayız. Yukarıdaki şemada bir ve iki numaralı olaylarla ilgili hangileri doğrudur? A D P'den A T P üretimi ve A T P'den A D P'ye üretime doğru giden olaylar. Bir numaralı olay fosforilasyon adını alır. Ee, A T P üretimi doğrudur sevgili gençler. Peki iki numaralı olaya bakıyor, şey özür dilerim, iki numaralı öncüle bakıyorum. Bir, birinci olay tüm canlılarda hücrelerde gözlenir. Evet, A T P üretimi hücrede olur. İkinci olay defosforilasyondur. Bu olay da doğru. İkinci olay egzergoniktir. Evet, verilen bütün bilgiler doğrudur gençler. Cevabımız Edirne. İnsana ait çizgili kas hücrelerinde hangileri gerçekleşmez? Substrat düzeyinde fosforilasyon var. Oksidatif fosforilasyon yine var. Ama fotofosforilasyon ototrof bir organizmanın olayıdır. İnsanda bu görülmez. Cevabımız yalnız üç Ceyhan. dokuz. Yeşil bitkiler güneş ışınlarının enerjisinden yararlanarak A T P sentezleyebilir. Fotosentezin ilerleyen basamaklarında bu A T P'ler kullanılarak organik besin sentezlerler. Buna göre hangileri doğrudur? Bitkiler güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirebilirler. Şimdi güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirebilme fotofosforilasyon olayı bitkilerde görülen bir durumdur. Ekosistemin temel enerji kaynağı, evet, besin piramidinin ilk basamağı. Bitkiler mitokondride ürettikleri A T P'yi fotosentezde kullanır. Yanlış. Sadece kloroplasttaki A T P kullanılacaktır. Cevap bir ve iki olacak sevgili gençler. onuncu sorudayız. Hücrelerde A T P sentezinde aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? A T P üretimi sırasında ben adenini kullanırım. Adenozin yani ribozlu olan kısım.
E, riboz da kullanırım. Fosfat da kullanırım ama deoksiriboz D N A üretiminde kullanılan bir şeker. Bu yüzden bunu kullanma, kullanamayım, kullanamayız. Özür diliyorum. Cevabımız Denizli. on bir. A T P molekülü özelliklerden hangilerine sahiptir? Depolan, depolanamama, evet. Besinin içerisinde e, oluş sırasında açığa çıkacaktır. Sürekli sentezlenip harcama bu özelliğe sahip. Hücreden hücreye aktarılma. E, bir hücre diğerine A T P aktarım yapamıyor. Yapısında sadece organik değil, inorganik olan fosfat molekülü de mevcut. Bu da yanlış bir bilgi. Cevabımız Adana. on iki. Canlı hücrelerin tümünde olaylardan hangileri ortak gerçekleşir? Substrat düzeyinde fosforilasyon tüm canlılar için ortak. Oksidatif hayır. Fotofosforilasyon hayır. Çünkü oksidatif fosforilasyon yapamayan ya da fotofosforilasyon yapamayan canlı türlerimiz mevcut. Cevap Adana. Tüm canlılar için. Son sorumuz, kalorimetre kabında besinler yakıldığında elde edilen enerji aynı besinlerle vücuda alındığında elde edilen enerjiden fazladır. Şimdi bu durum hangisiyle açıklanır? E, kalorimetre kabında besinler yakıldığında elde edilen enerji aynı besinler vücuda alındığında elde edilen enerjiden fazladır. Şimdi bazı besinlerin tamamen sindirilemediği için vücutta kullanılamaması, biz kalorimetre kabında eğer hepsini kullanıyorsak bu onun bir açığa çıkmasıdır. Doğrudur. Besinlerin enerji üretimi için parçalandığında enerji üretiminde kullanılmayan ürünlerin oluşması, kayıplarda çıkan, açığa çıkan, bu da doğrudur. Vücutta besinlerin parçalanmasının bazı canlı hücrelerin gerçekleştirmesi, hayır. Burada enerji farklılığının sebebi bir ve iki ile açıklanacaktır. Cevabımız Denizli. Evet, alan yeterlilik testinin ikincisine geçtik gençler. Burada da bir on üç sorumuz var. Hemen devam ediyorum. Bitki hücrelerinin fotosentez ile ürettikleri glikozu hemen nişastaya dönüştürdükleri bilinmektedir. Bu durumun nedeni hangileri olabilir? Acaba neden hemen nişastaya çeviriyorlar? bir. Fotosentezin gecede devam etmesini sağlamak, hayır. Glikoz kaybını önlemek, çünkü glikozları oluşanları nişastaya çevirerek e, ortamda toparlamaya çalışmak, bunları önlemek doğrudur. Hücre içi ozmotik basıncın yükselmesini önlemek. Ozmotik basınç biliyorsunuz şu e, suyu alabilme gücü, glikozlar arttığı zaman, halbuki nişastaya çevirince bu dengeyi sağlayacaktır. Cevap iki ve üç olan Denizli olacaktır. İkinci sorudayım. Bitkilerin fotosentezinde meydana gelen aşağıdaki olaylardan hangisi bakterilerin fotosentezinde görülmeyebilir? Enzimlerin iş yapması her ikisinde var. Glikoz sentezi her ikisinde var. Oksijenin açığa çıkması, yani burada e, görülmeyebilirden kastım H iki S ya da sadece H ikiyi kullandığında oksijen açığa çıkmayabilir. Doğrudur. Işığın sorulması yine olması lazım. Karbondioksitin indirgenmesi yine olacaktır. Cevap Ceyhan.
Üçüncü sorudayım. Ee, Oledea bitkisinden üç tane örnek alınarak tüplere konulmuş. Farklı olanlar ne? Işıklar. Aynı özellikte olan üç Oledea içinde su bulunan özdeş deney tüplerine konularak farklı renklerde ışıklandırılan ortamlarda yirmi dört saat bırakılmıştır. Peki bu deney düzenekleriyle ilgili olarak hangileri yapılabilir? En fazla gaz çıkışı ikinci tüpte olur. Bakıyorum. İkinci tüp kırmızı ışık. Fotosentezin en iyi olduğu şey. O zaman gaz çıkışı burada fazla olacaktır. Doğru. bir ve üçüncü tüplerde gaz çıkışı aynıdır. Hayır. Yani burada turuncu ışıkla yeşil ışık arasında bir farklılık gözlenebilir sevgili gençler. Ee, evet, doğru düşünüyorum. bir ve üç için. Evet, yeşil ışık, turuncu ışık birbirinden biraz daha farklı olacaktır sevgili gençler. Devam ediyorum. İkinci tüpteki toplam gaz çıkışı bir ve üçüncü tüplerin toplamından fazladır. Üçüncü tüpte üretilen organik besin miktarı ikinci tüpte üretilenden fazladır. Evet, burada fotosentez hızı, özür diliyorum. İkinci tüpteki gaz çıkışı bir ve üç toplamından fazladır. Üçüncü tüpte üretilen organik besin miktarı ikinci tüpte üretilenden, aa, şu bilgi, özür diliyorum yanlış okudum, yanlış. Evet, şurayı hatalı alacağız. Yalnız bir olan Adana doğru olacaktır gençler. Peki dördüncü sorudayım. Bitkiler fotosentez olayı ile işlevlerden hangisini gerçekleştirebilir? Atmosferi oksijence zenginleştirir. İnorganik besinleri organik besine dönüştürür. Hayvanlar için enerji depolu besinler oluşturma. Evet, bunu da fotosentez sonucunda yapmış olacak. Cevap Edirne'dir. Beşinci sorudayım. Canlı bir bitki hücresinde gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi fotosentetik bakteriler tarafından da kesin olarak gerçekleşir? Suyun fotolizi. Su değil de H iki O S olursa gençler bu kesin olmaz. Glikozun nişasta şeklinde depo edilmesi. Bakterilerde depo glikojendi, bu da olmayacaktır. Oksijenli solunum ve belki de oksijensiz solunum yapacak, kesin değil. Burayı da alamıyorum. Serbest oksijenin üretilmesi yine dedim dediğim gibi H iki S olursa şuradaki gibi olmayabilir. Ama klorofilin biyosentezi üretimi eğer fotosentetikse bunu yapmak zorunda, cevabımız Edirne. Evet, altıncı sorudayız. Denizlerde derinlik miktarı arttıkça aşağıda verilenlerden hangisinin azalması beklenmez? Işığın bitkiler üzerinde etkisi beklenir. Deniz suyundaki karbondioksit miktarı artar, azalır. Azalması değil, muhtemelen artması beklenecektir gençler. Azalma değil. Çünkü karbondioksit aşağıda üretici organizmalardan uzak olduğu için daha bol miktarda olacaktır. Deniz suyundaki oksijen azalır. Fitoplankton azalır. Canlı türlerinin çeşitliliği de azalacaktır. Ama bu azalmaz, artar. Yedinci sorudayız. Bir bitkiye işaretli karbondioksit verilip izlendiğinde işaretli karbon önce yapraktaki glikoz, nişasta, daha sonra gövdenin bir ucundaki enzim molekülünün yapısında bulunmuş. Dikkat edin, C O iki Üretimi sırasında ne yapıyor? Suyla biz e, fotosentetik canlıda üretim yapmasını bekliyoruz. Nerede görülecek? İlk önce glikozda. C, H, O olan bir glikozun içerisinde, şöyle özür diliyorum burayı tam yapamadım. C H O'nun içerisindeki şurada olacaktır. Buradan buraya gelmiş. Daha sonra bunu bir nişastada da görebiliriz. Glikoz ve nişasta depo edilmişse. Ama tekrar farklı bir enzimin yapısında, demek ki bu glikoz monomeri daha sonra proteine de çevrilmiş. Bu deneyin sonuçlarıyla ilgili proteine dönüşürken tabii ki amino asite dönüşüyor. Ondan sonra proteine gençler. Hangileri doğrudur? Glikozlar azot tuzları kullanarak amino asitlere dönüştürülmüştür. Evet, bu bilgi doğru. Karbondioksit fotosentezde organik besinlerin karbon kaynağı olarak görev yapar. İşaretliyse, oraya geçtiyse bu bunu doğrular. Doğrudur. Fotosentez tepkimelerinde amino asit tüketilmiştir. Hayır. Gövdedeki enzim yaprak hücrelerinde üretilmiştir. Gövdedeki enzim yaprağın içerisinde üretilip oraya nasıl taşınacak? Yani burada gövde kısmındaki canlı hücrelerde üretilmiştir. Dolayısıyla bu da ifade yanlış olacaktır. Cevabımız bir ve iki olan yedinci soruda Adana'dır sevgili gençler. sekizinci sorudayız. Fotoototrof canlılar aşağıdaki olaylardan hangisini gerçekleştirmez? İnorganik moleküllerden organik besin üretmeyi yapar. İnorganik maddelerden oksitleme ile enerji üretme. Bunu fotoototrof olan canlılardan kemosentetikler yapacaktır. Dolayısıyla bu olayı e, fotosentetik değil kemosentetikler yapabilir ama üreticidir. Oksijen sonuna A T P üretme, güneş ışığını kullanma, atmosfere oksijen verme diğer olaylar yapılır. Ama Bursa kemosentetik canlılara ait. dokuz. Bitki hücrelerinde fotosentezi gerçekleştiren kloroplast organeli ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? İç kısmında stroma bulunur. Stroma sıvısı bulunur. Doğrudur gençler. Grana, stroma. Granum üzerinde çok sayıda klorofil taşırlar. Evet. Kendine ait D N A, R N A ve ribozomu ki stromada bulunur. Doğru. O iki üreterek C O iki, şey, O iki tüketerek C O iki üretir. Tersi olması gerekir gençler. C O iki e, tüketerek O iki üretir olması lazım. Cevap Denizli. Hem glikoz hem nişasta sentezi yapabilir. Bu da doğrudur. Cevap Denizli. on. Klorofil molekülüyle ilgili hangileri doğrudur? Işığı soğurur. Evet. Güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürür. Evet. Prokaryotlarda, sitoplazmada, ökaryotlarda, kloroplastlarda bulunur. Doğrudur. Yapısında C H O N ve magnezyum klorofilde bulunan bir moleküldür. Cevap Edirne olacak sevgili gençler. on bir.
Bitki hücrelerinde renk veren pigmentlerden olan klorofil ve karotenoidler hangileri ortaktır özelliklerden? Güneş ışınlarını soğurma her ikisi için ortak bir özellik sevgili gençler. Yardımcı oluyor çünkü karotenoidler. Bitkiye yeşil rengi klorofil verir. Ortak değil. Güneş ışığından A T P sentezleme olayı da karotenoidlerin değil, e, e, klorofille E T S elemanından kaynaklanan bir durumdur. Dolayısıyla cevap yalnız bir Adana olacaktır. Fotoototrof canlıların tümünde hangileri ortak olarak gerçekleşir? Şimdi fotoototrof olan canlı karbondioksit özümlemesini yapacaktır. Tüm canlılar için ortaktır bu durum. Peki oksijen gazı üretimi eğer H iki S kullanıyorsa hayır. H iki S kullanımı bütün canlılar için de gerçek ortak değil. H iki O kullanabilir. Ama ışığın soğurulması yine foto ototrof canlıda ortak olan bir durumdur. Cevap Bursa. Son sorumuz. İki tane canlı farklı olarak hidrojen kaynakları farklı gördüğümüz kadarıyla. Yukarıdaki farklı tüm tür fotoototrof canlılarda gerçekleşen fotosentez reaksiyonları gösterilmiştir. Bu reaksiyonlar ve canlılarla ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Işığı klorofilleri ile soğurur ki fotosentetikse kesin. Besin sentezinde karbon, oksijen kaynağı olarak C O iki gazı kullanılır. Evet, bakın burada da her ikisi için ortak. Bitkiler ve siyanobakterilerin fotosentez reaksiyonları granum ve stromada gerçekleşir. Ee, siyanobakterilerde kloroplast olmayacağı için bu bilgi yanlış olacak gençler. Bitkiler ve siyanobakteriler hidrojen kaynağı olarak su kullanırlar. Evet. Bakın bitkiler ve siyanobakteriler bu su kaynağını kullandığını zaten vermiş. Fotosentetik bakteriler fotosentez sonucu atmosfere kükürt gazı verirler. Bakın bazı bakteri türlerinde de bu olay doğrudur. Cevabımız Deniz, şey, Ceyhan olacaktır sevgili gençler. Bir sonraki e, video anlatımımızda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.